Arkadaşlar herkese merhabalar. bir Ağustos iki bin yirmi iki arkadaşlar. Aselsan'la ilgili böyle bir tweet atmışım. Hisse yirmi iki yirmide böyle bir kanal oluşturmuş bir destek. Ve burada arkadaşlar bir direnç noktasına retest yapmış. Artık o bölgelerde arkadaşlar bu desteğin üzerinde tutunuyor diye bir tweet atmışım. yirmi iki yirmilerde arkadaşlar. Aşağı yukarıda yanılmıyorsam yirmi sekiz liralar civarı bir hedef, formasyon hedefi vermişim. O dönem arkadaşlar ben Ağustos'un birinde mal almıştım arkadaşlar. Şu bölgelerdeydi yanılmıyorsam. Evet, bu bölgelerdeydi. Bu trendin üzerinde günlük kapanış geldi. Ben bu bölgede mal almıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Arkadaşlar elimdeki malları şu bölgede ben verdim. Öncelikle alan arkadaş hayrını görsün. otuz bir yetmişlerde verdim arkadaşlar. Şu bölgelerde. Bu bölgelerde verdim. Ondan sonra gitti. Alan arkadaş hayrını görsün. Umarım o da para kazanmıştır arkadaşlar. Şimdi hissede neler oluyor? Neler bitiyor? Arkadaşlar bir ona bakalım. Her zaman yaptığımız gibi temel analizle başlayacağız. Arkadaşlar Aselsan'da Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nın yüzde yetmiş dört nokta yirmi sermaye payı var. Halka açıklık oranı arkadaşlar yüzde yirmi beş nokta seksen. Ya piyasada çok duyuyorum. Varlık fonu, varlık fonu. Arkadaşlar Aselsan'da varlık fonunun herhangi bir sermaye payı bulunmuyor arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Burada gördüğünüz gibi yabancı bir devlete vesaireye ait de herhangi bir pay yok. yüzde yetmiş dört nokta yirmisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın. Arkadaşlar bunlar şirkete ait iştiraklar arkadaşlar. Benim burada en çok ilgimi çeken Roketsan arkadaşlar yüzde on dört nokta doksan, eninde sonunda uzun vadede inşallah halka açılacak şirketlerden birisi. Ve diğerleri de arkadaşlar hepsi birbirinden güzel, kaliteli. Bakü, Ukrayna, Malezya, global dış ticaret pazarlama. Arkadaşlar bakın bu şirket çok önemli. Aselsan'ın satışlarının çok ama çok büyük bir kısmı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arkadaşlar. Eğer global pazara açılamazsa arkadaşlar hisse satış ve karlılık olarak yerinde sayabilir arkadaşlar. Yani bu şirkette en önemli şey arkadaşlar orta uzun vadede ihracat yapıyor olabilmesi. Elinizde uzun vade ASELSAN taşıyorsanız iç pazarda zaten payı belli arkadaşlar. Her sene belli bir miktar artıyor. Önemli olan dış pazarda ne yapıyor arkadaşlar? Bunlara bakmak lazım. iki bin on beş Mart'ta iki milyar yedi yüz doksan beş milyon lira olan satışlar arkadaşlar son bilançoda yirmi dört milyar liraya kadar çıkmış.
Net satışların artmasıyla birlikte arkadaşlar net esas faaliyet karı da son bilançoda beş milyar sekiz yüz milyon lira olarak gelmiş. Ana ortaklık net dönem karı da son bilançoda sekiz milyar dört yüz yirmi yedi milyon lira arkadaşlar. Arkadaşlar burası ilginç. iki bin on beş Mart'ta hisseye bir lira, endekse bir lira yatırdınız. Ondan bundan duydunuz. ASELSAN şöyle iyi, ASELSAN böyle iyi. Al kardeşim yat unut diye. Hisseye yatırdığınız bir lira arkadaşlar on bir lira on yedi kuruş oldu. Endekse yatırdığınız bir lira dört lira sıfır iki kuruş oldu. Arkadaşlar ASELSAN doğru yerden girebiliyorsanız bakın herkes uzun vade, temettü, şöyle böyle bir şeyler diyor arkadaşlar ama her hissenin bir alım noktası var arkadaşlar. Yani uygun bir noktası var. O noktalardan alıp yatırım yapabilirseniz arkadaşlar para kazandırır. Gerçekten de çok ama çok iyi bir şirket. Hisse başına kar arkadaşlar son bilançoda üç lira yetmiş kuruş. Net, esas, faaliyet, karda dönemsel düşüşler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Fakat şu üst tepe her zaman bir öncekini aşıyor. Dönemsel düşüş. Son bilançoda arkadaşlar net esas faaliyet karı iki milyar dört yüz otuz altı milyon lira gelmiş. Arkadaşlar yıl sonu şu tepeyi aşması gerekiyor bana göre. Yani buradaki bu trendin bozulmaması için hissede yıl sonu bilançoda bura, buradaki tepeyi aşmamız gerekiyor. Arkadaşlar şirket gerçekten iyi yönetiliyor. Esas faaliyet giderlerinde enflasyonist ortamdayız. Ona rağmen bir düşüş var. Net finansman giderleri artıyor arkadaşlar şirketin. Fakat burası çok olumlu arkadaşlar. Şirket iki bin on beş Mart'ta yüz liralık satışta yetmiş altı lira altmış iki kuruş net satış maliyeti yazarken arkadaşlar bunu son bilançoda yüz liralık satışta altmış sekiz lira yetmiş dokuz kuruşa kadar düşürmüş. Burası arkadaşlar yabancı para varlıkları ve yabancı para yükümlülükleri. Şirketin yabancı para varlığı yabancı para yükümlülüklerinin iki nokta iki katı. Yani şirketin herhangi bir yabancı para riski yok arkadaşlar. Arkadaşlar ticari alacaklar iki bin on beş Mart'ta yedi yüz otuz milyon lirayken son bilançoda on bir milyar yüz kırk dokuz milyona kadar çıkmış arkadaşlar. Peşin ödenmiş giderlerde arkadaşlar üç milyarlık bir kalem gözüküyor. Stoklar arkadaşlar burası çok önemli. Aşağı yukarı on milyarlık bir kalem gözüküyor. Nakit ve benzerleri de arkadaşlar iki milyar iki yüz yirmi iki milyonluk bir kalem gözüküyor. Borçlara geldiğimiz zaman arkadaşlar ticari borçlar beş milyar yüz altmış altı milyon. Uzun vadeli borçlar üç milyar lira, kısa vadeli kısımları. Kısa vadeli karşılıklar üç üç yüz ve kısa vadeli borçlanmalar dört milyar doksan sekiz milyon lira. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Şirket ticari alacaklar kaleminde on üç milyar dokuz yüz altmış bir milyon liralık bir kısım gözüküyor arkadaşlar. Maddi duran varlıklar dört milyar iki yüz sekiz milyon lira. Maddi olmayan duran varlıklar iki milyar sekiz yüz altmış altı milyon lira. Finansal yatırımlarda arkadaşlar iki milyar yüz altmış milyon lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada ticari alacaklarda on üç milyar dokuz yüz altmış bir milyon liralık bir kalem gözüküyor arkadaşlar. Burada stoklar, ticari alacaklar ve peşin ödenmiş giderler arkadaşlar topladığınız zaman yirmi iki yirmi dört milyarlık bir kalem var arkadaşlar. Bakın burada yirmi dört milyarlık bir kalem var. Yani bu arkadaşlar bilançoya yansıttığı zaman orta uzun vadede bunlar tahsil edilecek. Çoğu devlet alacağı biliyorsunuz arkadaşlar veya yabancı ülkelerden gelecek paralar. Bunlar bilançoda gerçekten arkadaşlar iyi duracaktır. Arkadaşlar piyasa çarpanları kısmına geldiğimiz zaman iki bin on beş sonunda yüzde sekiz olan öz sermaye karlılığı son bilançoda yüzde otuz dört nokta kırk altı. Brüt esas faaliyet kar marjı arkadaşlar. Net esas faaliyet kar marjı son üç bilançodur. Ve esas faaliyet kar marjı arkadaşlar. Bu biraz can sıkıyor arkadaşlar. üç bilançodur ufak da olsa bir düşüş var. Doğal olarak FAVÖK bölü satış gelirlerinde de üç bilançodur bir düşüş var arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı hatırlayan var mı bilmiyorum. Burada bir çılgınlık yaşandı. iki bin on yedi on ikide piyasa değeri, defter değeri altı altmış yediye kadar çıktı arkadaşlar. Burada bir çılgınlık yaşandı. Çok insan çok büyük paralar kaybetti. O dönem e, Aselsan'la ilgili bir şey söylediğimiz zaman e, sağda solda ne vatan hainliğimiz kalıyordu ne bir şeyimiz kalıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakın bir pazarda hisse alıp satıyorsunuz. Ben Ahmet'e satıyorum. Ahmet e, Döçe'ye satıyor. Döçe Meral'a satıyor. Yani bunun vatan hainliğiyle falan bir ilgisi yok arkadaşlar. Yani bir şey ya ucuzdur ya pahalıdır arkadaşlar. Bir şey bu kadar sahiplenmenin gereği yok. Yani biz burada piyasada dolaşan hisseleri birbirimize satıyoruz. Burada hisse ucuz, hisse pahalı demenin arkadaşlar hiçbir anlamı yok yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben Ahmet'e satıyorum, Ahmet Mehmet'e satıyor. Ee, en sonunda hepimiz yabancı kurumlara satıyoruz vesaire. Yani veya yabancı kurumlar fiyatı yüksek gördüyse bize satıyor. Ama arkadaşlar bakın piyasada tekrar böyle bir çılgınlık yaşandığı zaman yani birileri ya bu hisse pahalı dediği zaman yani elinde mal yok işte vatan hainisin diyene kadar bir aç bir grafiğine bak arkadaşım. Burada çok insanın canı yandı. Çok insanın canı yandı. Çok insanın canı yandı arkadaşlar. altı altmış yediden arkadaşlar burada bakın bir seksen yediye kadar düştü. Daha sonra iki yetmiş üçe kadar çıktı arkadaşlar. Şu an piyasa değeri, defter değeri iki elli arkadaşlar.
Bakın burada otuz dokuza kadar yükseldi. Karların artmasıyla birlikte şu anda sekiz elli sekiz F K oranı var. Arkadaşlar piyasa değeri, defter değeri iletişim ve savunmada üç yetmiş bir, Aselsan'da iki elli arkadaşlar, sektör ortalamasının altında. F K oranı sektör ortalamasının yaklaşık yüzde on yüzde on beş kadar altında arkadaşlar. Piyasa değeri net satış sektör ortalamasına yakın. E, firma değeri bölü FAVÖK oranında arkadaşlar sektör ortalamasına yakın arkadaşlar. Yani temel olarak baktığınız zaman arkadaşlar şirketin çok ciddi alacakları var. E, fiyat şu anda yani değerinde arkadaşlar, ne ucuz ne pahalı yani değerinde. Değerinde arkadaşlar. Dolar bazında baktığınız zaman ama çok büyük, ya çok büyük değer kaybı var yani hissemiz. Arkadaşlar öz sermaye karlılığı en yüksek olan şirket elli bir nokta kırk iki iletişim ve savunmada Kront arkadaşlar. Ondan sonra M O B T L geliyor, hemen arkasından ASELSAN geliyor. Sektör ortalaması yirmi yedi yetmiş beş arkadaşlar. Borç kaynak oranı arkadaşlar sektör ortalamasına yakın. Aktif karlılık sektör ortalamasının bir tık üzerinde. Aktif devir hızı sektör ortalamasının çok az altında arkadaşlar. Net kar marjı da sektör ortalamasının çok az üzerinde ASELSAN'ın arkadaşlar. Aktif karlılık arkadaşlar. Aktif devir hızı sektör ortalamasının altında. Öz varlık karlılığı sektör ortalamasının üzerinde. Borçluluk oranı sektör ortalamasının altında arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir Ağustos şu bölge arkadaşlar, yanılmıyorsam çok özür dilerim, bir daha bakalım. bir Ağustos şu bölge arkadaşlar. Burada ben alttaki kanalı çizmedim. Burada bir kanal vardı arkadaşlar. Bir hani destek kanalı vardı. Bir destek kanalı vardı. Bu bölgede ben bir formasyon oluşumu görmüştüm. Burada hisse alımı yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi otuz bir elli, otuz bir yetmiş, otuz iki bandında ben elimdeki hisseleri verdim arkadaşlar. Alan arkadaş hayrını görsün. Şimdi arkadaşlar e, yani T L bazlı grafiğe baktığımız zaman aylıkta arkadaşlar T L bazlı aylıkta baktığımız zaman şuradaki trendi iki bin on üç başlangıç kabul edip şurada piyasa çılgınlığının yaşandığı dönem arkadaşlar ve bunun en dibini aldığımız noktada arkadaşlar burada bir formasyon oluşuyor. Bu formasyonun hedefi arkadaşlar yirmi dokuz kırklarda bitiyor. Zaten daha önce o bölgeden tepki vermiş. Bu bölgeyi kırmış. Arkadaşlar hissede yirmi dokuz kırkın altında günlük kapanışlarda artık temkinli olmakta fayda var. Zaten şuradan baktığınız zaman yani şuradan spesifik bir tepeden spesifik bir dibe arkadaşlar bakın. Fibonacci çektiğimiz zaman arkadaşlar Fibonacci çektiğimiz zaman arkadaşlar otuz iki on altı arkadaşlar bir altı yüz on sekiz direnci var arkadaşlar. Bunun üzerinde haftalık kapanış arkadaşlar geçen hafta geldi. Eğer bu haftada bunun üzerinde haftalık kapanış gelirse arkadaşlar otuz iki on altı stoplu elinde hissesi olan arkadaşlar takip edebilir. Ama haftalık kapanış arkadaşlar bakın otuz iki on altının altında arkadaşlar artık temkinli olmakta fayda var. Endekste de arkadaşlar zaten bir düzeltme dönemine girdik. Fakat, fakat burası fakat arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Amerikan doları bazında baktığımız zaman şuradaki çizimleri kaldıralım. Arkadaşlar bakın haftalıkta şöyle bir kanal oluşturmuş arkadaşlar bakın. Böyle bir kanal oluşturmuş. Acaba bir de arkadaşlar bakın Amerikan doları bazında baktığınız zaman grafik içler acısı arkadaşlar. Yani şu iki bin on yedideki çılgınlık, yani bize vatan haini dedikleri dönem arkadaşlar şu bölge altı dolarlara kadar neredeyse hisse gitti arkadaşlar. Şu an bir dolar yetmiş beş sent. Yani şu bölgede herhalde yanılmıyorsam bir ikinci hisse satışı vesaire bir şeyler de olmuştu arkadaşlar. Yani bizim o dönemde vatan hainliğimiz kalmıştı, ne şeyimiz kalmıştı. Kendi çevremde arkadaşlarım söylüyordu. Yani bırakın hani sosyal medya falan, ben o dönem çok yoğun değildim. Arkadaşlar temkinli olmakta fayda var. Temkinli olmakta borsada her zaman ama her zaman fayda var. Arkadaşlar şuraya yani bir çanak oluşumu desek arkadaşlar buraya bir kulp yaparsa acaba bu bunu yukarı koyar mı ya da en azından şu kanalı alır mı diye buna da bakmak gerekiyor arkadaşlar. Yani dolar bazında söylediğim gibi hisse aslında hani iki dolar elli sekiz sentleri vesaireleri görebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar o Türk lirası grafikte onun üzerinde bir kapanış lazım arkadaşlar. Burada harmonik olarak da baktığımız zaman arkadaşlar aslında bence burada bir Cypher olabilir arkadaşlar. Daha önce çizmişim ben bunu zaten. Arkadaşlar burada da X A, B, C ve D noktası dediğimiz zaman arkadaşlar iki dolar yirmi sekiz sentlere kadar aslında bunun bir formasyon hedefi var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu düzeltmede e, yani alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar ama Dediğim gibi arkadaşlar, yani endeks üç bin iki yüz elli beşlerde temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz otuz üç günlük E M A bakın bu bölgede arkadaşlar bu trendi Türk lirası bazında taşıyor. Eğer bir düzeltme olursa arkadaşlar iki yüz otuz üç günlük E M A eğer endekste müsaade eder bir düzeltme yaparsa arkadaşlar orta uzun vade için iki yüz otuz üç günlük E M A Aselsan'da benim tekrar alım noktam olacaktır arkadaşlar. iki yüz otuz üç günlük E M A'yı bakın arkadaşlar tutuyor. iki yüz otuz üç günlük E M A ASELSAN için bence orta uzun vadede iyi bir alım noktasıdır arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür eder. Herkese selamlar, saygılar sunar. Bol kazançlar dilerim.